Grip aşısı COVID-19'un ciddi etkilerine karşı koruyor mu? Miami Miller Tıp Fakültesindeki bilim adamları yeni yayınlanan bir çalışmada grip aşısının COVID-19'a karşı hayati koruma sağlayabileceğini gösterdi. Grip aşısının SARS-CoV-2'ye karşı potansiyel yararlarının incelenmesi, 74.754 hastanın retrospektif kohort analizi başlıklı çalışma PLOS ONE dergisine yayınlandı. Bu türünün en büyük çalışmasıydı ve dünyanın dört bir yanından kimliği belirsiz hasta kayıtlarını analiz etti. Bu, yıllık grip aşısının COVID-19 hastalarında inme, sepsis ve DVT risklerini azalttığını kuvvetle öneriyor. Grip aşısı olan COVID-19 hastalarının acil servise gitme ve yoğun bakım ünitesine kabul edilme olasılıkları da önemli ölçüde daha düşüktü. COVID-19 hala bir tehdit. Çalışmanın kıdemli yazarı Miller Okulu'nda plastik cerrahi şefi ve klinik cerrahi profesörü Devinder Singh, dünyanın sadece küçük bir kısmı bugüne kadar COVID-19'a karşı tam olarak aşılandı ve pandemi nedeniyle meydana gelen tüm yıkıma rağmen küresel toplumun hala morbidite ve mortaliteyi azaltmak için çözümler bulması gerekiyor dedi. Çalışma nasıl yapıldı? Her ikisi de başyazar olan tıp öğrencisi Susan Teyow ve plastik cerrahi asistanı Benjamin Slavin ile çalışma yürüten Dr. Sain, milyonlarca hastanın gerçek zamanlı verilerine erişim inanılmaz derecede güçlü bir araştırma aracıdır ve ekibim önemli sorular sormakla birlikte COVID-19 hastalarında grip aşısı ile düşük morbidite arasında bir ilişki gözlemleyebildi diye ekledi. Çalışma ABD, İngiltere, Almanya, İtalya, İsrail ve Singapur dahil olmak üzere bir dizi ülkeden hasta kayıtları kullanarak gerçekleştirildi. Ekip 37.377 hastadan oluşan iki grubu belirlemek üzere 70 milyondan fazla hasta için TriNetX araştırma veri tabanındaki kimliksizleştirilmiş elektronik sağlık kayıtlarını taradı. İki hasta grubu daha sonra yaş, cinsiyet, etnik köken, sigara içme, diyabet, obezite ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi sağlık sorunları dahil ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere şiddetli COVID-19'a duyarlılık risklerini etkileyebilecek faktörler açısından eşleştirildi. İlk çalışma grubunun üyeleri COVID-19 teşhisi konmadan 2 haftadan 6 aya değişkenlik göstermek üzere tanı öncesinde grip aşısı olmuştu. İkinci gruptakilere de pozitif COVID-19 teşhisi konuldu ancak grip aşısı yapılmamıştı. Sepsis, felç, derin ven trombozu, pulmoner emboli, akut solunum yetmezliği, akut solunum sıkıntısı sendromu, eklem ağrısı, böbrek yetmezliği, anoreksi, kalp krizi, pnömoni, acil servis ziyaretleri, hastaneye yatış, yoğun bakım ünitesine kabul ve ölüm olmak üzere 15 komplikasyonun insidansı COVID-19 tanısı koyduran pozitif testten sonraki 30, 60, 90 ve 120 gün içinde iki grup arasında karşılaştırıldı. Çalışmanın sonuçları nasıl? Analiz, grip aşısı olmayanların yoğun bakıma kaldırılma olasılığının önemli ölçüde daha yüksek olduğunu ortaya koydu.
Ayrıca acil servise gitme, sepsis geliştirme, felç geçirme ve DVT olasılıkları da önemli ölçüde daha yüksekti. Fakat ölüm riski azalmadı. Komplikasyonlardan kaçınmak için kaç kişi aşı olmalı? Araştırmacılar tek bir komplikasyondan kaçınmak için kaç COVID-19 pozitif hastasının grip aşısı olması gerektiğini de hesaplayabildiler. Özellikle COVID-19 tanısı koyduran pozitif testten sonraki 120 gün içinde bir acil servis ziyaretini önlemek için yalnızca 176 hastanın grip aşısı olması gerektiğini buldular. Ek olarak ABD sağlık sisteminde tedavi edilmesi en pahalı durum olarak bilinen bir sepsis vakasını önlemek için yalnızca 286 hastanın grip aşısı olması gerekiyordu. Son olarak grip aşısı olan her 440 hasta için bir yoğun bakım ünitesine kabulü engellendi. Grip aşısının COVID-19'a karşı nasıl koruma sağladığı henüz tam olarak bilinmemekle birlikte çoğu teori grip aşısının doğuştan gelen bağışıklık sistemini güçlendirebileceğini düşünüyor. Grip aşısı ile birlikte COVID-19 aşısı da olunmalı mı? Çalışma yazarları sonuçların grip aşısının COVID-19'un çeşitli ciddi etkilerine karşı koruma sağlayabileceğini söyledi. Bununla birlikte insanların yıllık grip aşılarının yanı sıra COVID-19 aşılarını da olmalarını şiddetle tavsiye ediyorlar. Olası bağlantıyı kanıtlamak ve daha iyi anlamak için ileriye dönük randomize kontrol denemeleri şeklinde daha fazla araştırmaya ihtiyaç olduğunu, ancak gelecekte grip aşısının COVID-19 aşısının kullanıldığı ülkelerde daha fazla koruma sağlamaya yardımcı olmak için kullanılabileceğini de ekliyorlar. Son olarak Teyof, grip aşısının sürekli desteklenmesinin küresel nüfusun olası bir twindemiden, yani hem grip hem de koronavirüsün eş zamanlı bir salgınından kaçınmasına yardımcı olma potansiyeline sahiptir dedi. İnfluenza aşısının COVID-19 ile ilişkili olumsuz sonuçlarına karşı sağladığı koruma derecesine bakılmaksızın grip vakalarının sayısını kontrol altına tutarak küresel sağlık kaynaklarını koruyabilmek, dünya çapında grip aşısını teşvik etme çabalarını sürdürmek için yeterli bir nedendir diye ekledim.